Evet sayın seyirciler, değerli konuklar.
Bas abi. Bas abi. Neşemiz ve meşemiz bol mu abi?
Bol abi, çok bol çünkü muhteşem bir viski tanıtıyoruz arkadaşlar bugün size.
Birisi de şey demiş tabii buradaki fiyatlarla demiş Türkiye'de neşe meşe olmuyor demiş.
Kabak tadı alıyoruz demiş bir arkadaşımız.
Kabakta da alıyoruz demiş. Evet. Bravo hocam.
Tebrik ederim arkadaşlar. Bütün yorumları okuyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir arkadaşımız demiş ki yorumları okuduğumuzu anlamamız için like edin, bir şey yazın demiş. Ona da bir <laughs> cevap vermedim. Doğru söylüyor.
Evet. Buradan diyoruz ki yorumlarınızı okuyoruz ama hiçbir şey
Hiçbir şey yapmıyoruz.
yok. Öyle değil.
Yok değil arkadaşlar.
Hoşumuza gidiyor.
Evet.
Birbirimize anlatıyoruz.
Evet, birbirimize bayağı bir anlatıyoruz.
Abi yorum aldık. 10 tane yorum aldık ya.
Çok önemli bizim için ya. Yani biz bu işi çünkü çok biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet abi önemli bir şey. Evet. Çok amatörce yapıyoruz değil mi?
Abi amatör...
Hatta o kadar amatör ki uzaktan kumanda yok. Sen oradan gidip düğmeye basıyorsun.
Uzak... Evet, rezalet. O konuda zaten fırça yedim bir arkadaşımdan.
Evet. Mikrofon yok abi lan.
Yok abi.
Ha bir ara kullanıyorduk benim konferans kol mikrofonunu, onu da unuttum.
Ama bize mikrofonumuza sponsor olacak arkadaşlar Sayın Özgür Koç ve Takava Başkanı Sayın Tufan Erdinç.
Evet. Mikrofon alacaklar bize değil mi?
Buradan sesleniyorum. Mikrofon sponsorumuz olacaktınız.
Mikrofon istiyoruz.
Nerede mikrofon?
Mikrofonsuz bu kadar oluyor. Değil mi? Evet.
Evet hocam, ne tanıtıyoruz bugün? Muhteşem bir şey tanıtıyoruz.
Güzel abi. Jameson.
Geçen hafta şeyi tanıttık abi.
Jameson.
Jameson'ı.
Standart Jameson'ı tanıtmıştık. Onu dinleyen arkadaşlar bileceklerdir. Jameson çok güzel bir viski. Burnu mükemmeldi. İçinde böyle dilde bıraktığı tatlar da mükemmeldi. Ama tek sıkıntısı çok genç bir viski olduğu için alkol tadı çok baskın geliyordu.
4 yıllıktı arkadaşlar, hatırlarsınız.
Ondan sonra o yüzden tatları bastırıyordu. Şimdi burada beklentimiz şey, o alkol tadının gelmemesi. Dolayısıyla Jameson'daki o bütün tatları alıyor olmamız.
Ve normal İrlanda viskilerinin çok rahat içiminin bunda çok daha, hani çok çok daha rahat olması.
Değil mi? Evet.
Çünkü Jameson 18 burada. Ben bu şişeyi aldığım zaman çok özel bir şey için alıp açmıştık. Kadri hocamla kutlamıştık.
Evet.
O dönem biraz daha pahalıydı. Şu anda galiba Kadri hocam gördü. 110 dolar artı vergi mi dedin abi? 105 dolar mı dedin?
Öyle.
Öyle bir şey.
Costco'da öyle. Peki Türkiye'de bulunuyor mu acaba?
Bulunuyor mu bilmiyorum. Arkadaşlarımız bize yazsın.
Evet.
Jameson 18 gerçekten güzel bir viski abi.
Jameson 18. Bir de geçen programlarda da ondan bahsettik. Şöyle bir şeye karar verdik. Yani tanıttığımız viskiler Türkiye'de bulunan viskiler. Çünkü biz bu programı Türkçe yapıyoruz. Türkçe yapmamızın da bir sebebi var. Yani Türkiye'deki arkadaşlara hem bizim memleket özlemimizi gidermesi açısından hem de Türkiye'deki arkadaşlara bir viski kültürü konusunda bir şeyimiz olursa onun için.
Özellikle bir sebebi var, evet. Aynen öyle.
O yüzden Türkiye'de bulunan viskileri tanıtıyoruz. Türkiye'de bulunmayan bazı viskileri tanıttık. Mesela bizim bir şey Tanıtımımız vardır.
Alberta.
Alberta Premium iki tane batch'ini tanıttık. Mesela kimse izlemedi abi.
Dünyanın en iyi viskisi seçildi arkadaşlar.
Halbuki dünyanın en güzel rye viskisi yani.
Evet.
Ama anlam verebiliyorum. Yani hani evet.
Bulabilen tabii abi.
Alberta Premium biz burada bulamıyoruz yani günün sonunda.
Aynen abi. Türkiye'de ben yani bulunma şansının olduğunu düşündüğüm bir viski değil abi Alberta Premium.
Evet. Ama çok enteresan bir alkol çekiyor.
Alberta'da yok abi.
Alberta'da yok değil mi?
<laughs> Alberta Kanada'da.
Alberta'da yok doğru hocam. Geçen gün Calgary'deydim ben orada.
Kanada'da, Alberta'da olmayan bir viski.
Evet.
Evet hocam, bugün şeyi anlatmaya çalışalım biraz. Jameson'da, hani Jameson ucuz bir viski, bahsettik geçen hafta, muhteşem bir viski. Jameson 18 en az bir 5 kat daha pahalı bir viski. Arasındaki fark nedir? Ne değildir? Alır mısın, almaz mısın?
O.
Ve bu viskinin bazı özellikleri nedir Kadri hocam?
Nose çok güzel hocam. Ama yani Jameson'ın da öyleydi.
Jameson'un çok iyi abi.
Nose'dan aldığın koku muhteşem bunun.
Burun. Arkadaşlar bunun normal Jameson'dan bir farkı aynı zamanda eskiden bourbon için kullanılan fıçıların da bunun için kullanılması.
Evet.
Yani ex-bourbon fıçıları da Amerikan fıçısı deniyor. Burada kullanılıyor. Bu şeyden biraz farklı.
Tabii.
Gerçek yani Basic Jameson'dan biraz daha farklı o konuda.
Bir de tabii yaş şeyi var. 18 yaş.
Yaş tabii abi, 18 yaş muhteşem bir şey.
18.
Abi bunda geçen hafta kinden farklı ben bir kere çok çok daha böyle şey bir koku alıyorum abi.
Güzel.
Smooth bir koku alıyorum.
Evet.
Bunlar bu içinde toffee olduğunu iddia ediyorlar. Toffee'nin Türk toffee
Şey yenen şu şekerlerden karamele şeker gibi.
karamelli şeker gibi bu karamelli şekerlerden onu alıyorum.
Evet. Hı hı.
Jameson'a göre burunda daha bana az meyve geliyor ki bu Jameson'ın, yani Basic Jameson'da meyve tadı buruna geliyordu ama hatırlarsanız tada gelmiyordu arkadaşlar.
Evet.
Bunda burunda daha az var.
Evet. Çok daha yumuşak. Yakmıyor.
Çok çok daha yumuşak. Ve bunda abi çok fazla şey alıyorum ben, baharat alıyorum. Normal Jameson'a göre çok çok daha fazla bir baharat var.
Evet. Abi oradan görüyorum. Tufan geliyor. Şimdi birazdan kapı açılacak.
Evet, açılsın abi.
Biz devam edelim mi? De edelim. Ne olacak yani?
Edelim, biz devam edelim. Tufan bize sonra katılır abi.
Zaten samimi bir ortamda şey yapıyoruz bu işi.
Evet.
Duydunuz zilin sesini. Kapı açıldı.
Evet abi, şeye geçelim. Tada mı geçelim?
Tat, evet tada geçelim.
Geçtik mi tada? Sen geçtin mi?
Geçtim zaten ben tada. Geçtim. Öbür tarafa geçtim bile. Bakalım peki. Oo Tufan.
Tufancığım hoş geldin.
Hoş geldin.
Peki abi. Tadı.
Tattaki en büyük fark bence yumuşak abi. Yani o Jameson'daki yine aynı tatlar var ama o kesif alkol tadı olmadığı için bu sefer o tatları alabiliyorsun.
Evet abi. Çok çok daha Jameson'ın base'ine göre çok daha smooth.
Evet.
Alkol tadını 18 yaşın verdiği, arada 14 yıl var hocam.
Evet.
Düşünsene yani 4 ile 18 arasında. Peki 30 dolar Jameson mı? Yoksa 110 dolar Jameson 18 mi hocam?
Güzel. Güzel soru.
Ya da either or neither nor.
Peki şöyle diyeyim abi. Günlük içiyorsan, amacına bağlı birazcık. Yani günlük içiyorsan ve viski içeyim diyorsan bence 25 dolarlık Jameson çok daha ideal.
Bence de.
Tek sıkıntı şey çok o böyle sert bir alkol tadı.
Evet abi.
Eğer ondan da hoşlanıyorsan problem yok. Ya bence bununla onun en büyük farkı bu alkol tadı. Alkol daha yumuşamış. Herhalde meşenin içinde böyle daha neşelenmiş gibi.
Meşenin içine neşelenmiş. Bir de ex-bourbon meşelerinde daha da neşelenmiş abi.
Evet. Peki.
Çünkü bourbon muhtemelen abi o daha smooth şeyi bourbon şeyi verir sana. Fıçısı verir abi.
Evet. Bir de muhtemelen o meşenin böyle o tadını bir alıyor ilk önce.
Evet abi.
Sonra bunun içinde durunca meşe gerçekten yapması gereken işi yapıyor. Yani hani meşe tadını vermekten çok alkolün sertliğini alıyor diyeyim.
Yok arkadaşlar, bunun burunda verdiği, artık bunu ben bir devamlı aynı şeyi söylüyorum, kusura bakmayın. Yani burunda verdiği sözü tatta yerine getiren bir viski.
Şeyin burun da fena değil ama yani normal Jameson'ın 25 dolar
Tabii tabii, yok şeyi diyorum yani, orada aldığını yani sana bir şey bir şey veriyor ya, diyor ki sana yani bu burunda tatta muhtemelen sana bunları göstereceğim diyor, onu gösteriyor abi.
gösteriyor abi. Sonra ama tatta büyük Jameson şeyi gösteriyor.
Tabii tabii, bu sözünün eri abi.
<laughs> Sözünler evet. O kadar para verirsen ben de gösteririm.
O kadar verirsen eri, evet abi.
Evet.
Jameson 18 Türkiye'de var mı arkadaşlar? Fiyatları bilmiyorum.
Evet.
Gönderirseniz çok seviniriz. Yani buradaki fiyatları işte 105 dolar. Çok güzel bir viski. Yani bu viski biz daha Kadri ile Mastersons falan diye konuşuyorduk. 500 üyede yapacağımız çekilişte. Eğer gerçekten İrlanda viskilerini seviyorsanız ve içimi çok kolay. Abi bir Mastersons yerine mesela bunu da hediye edebiliriz Kadri Hocam.
Evet, evet. Yok güzel viski.
Yani güzel viski.
Güzel.
Yani bir Jameson 18'de hediyemiz olabilir.
Güzel. Güzel.
Aslında şeyde bir YouTube'da bir anket açılıyorsa abi ben bir anket açmaya başlayayım bir 400 üyeden sonra.
Aç bakalım abi ne istiyorsunuz diye.
Ne istiyorsunuz yani?
Octomore isterlerse ne bok yiyeceğiz?
Bulacağız abi.
Peki.
Bulacağım abi. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Aklıma o çok gelmez abi. Ben yani Çavdar viskisi, Jameson 18, Blue Label isteyen arkadaşlarımız olabilir muhtemelen.
Evet. Blue Label kolay. Zibil her yerde var.
Blue Label var.
Blue Label kolay.
Ama öyle bir anket yapalım abi o konuda.
Blue Label'da problem değil. Evet, sanırsam açılıyor. Sanırsam açılıyor. Belki bu şeyin altına bile bir anket açılıyor olabilir. Evet, abi biz uzaktan kumanda düğmesi yapamayacak kadar şeyiz yani.
Evet arkadaşlar, arkadaş zaten mail alıyorum abi arkadaşlarına çok şey yapan bahseden.
Evet. Abi bir de ayıp olan şey biz teknoloji şirketlerinde çalışıyoruz ha.
Evet abi.
Yani millete teknoloji düğme falan.
Rezalet. Kadri hocam rezalet. Hocam sana diyecekler sen bunun düğmesini bulamıyorsun. Kaç dakika oldu Kadri hocam?
8.30 gibi falan. 9-10 dakikaya yaklaşıyor.
Bu sefer iyi anladım. Başka bir şey diyeceğim var mı abi?
Peki hocam yok diyeceğim şu peki hep baştan beri son zamanlarda ondan bahsediyorum hani viskinin karakteri karakteri falan diye. O konuda ne düşünüyorsun? Yani karakteri olan, karakteristik tadı olan bir viski mi yoksa güzel bir viski mi?
Abi Blend çok güzel bir soru abi. Güzel bir viski ama bende karakteri var abi. Bende karakteri var. Ben de blended viskilerde çok karakter alamıyorum. Bir Blue Label konusunu konuşmuştuk seninle.
Evet,
Yani güzel viski içiyorsun. Ama mesela hep şey hani güzel anne babadan güzel çocuk doğuyor.
evet, evet.
Belki kötü bir espri yapıyorum ama mesela bourbon hani Türkiye'de yayın yapmıyoruz çünkü Türkiye'de bulunan viski olmadığı için arkadaşlar mesela Joseph Magnus denen bir bourbon var. Yani karakteristik olarak yani ben bu kadar karakterli bir viski tanımıyorum abi.
Evet abi çok karakterli.
Yani mutlak çok <laughs>
<laughs> Bana dedi abi geçen gün ben dedi kusuru baka bilmiyorum bir insanın karakterli olduğu nasıl anlatılabilir öyle komik bir şey oldu ya.
karakter. Yani şeye göre abi yani bunun karakteri şu abi, Jameson'ın Basic Jameson'dan daha sert köşeleri çok daha yumuşatılmış bir karakteri var abi.
Evet. Yumuşak.
Ama aynı notları bunda da buluyorsun, daha net buluyorsun ve daha az alkolle buluyorsun.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bununla mesela başka bir viskinin arasındaki fark nedir sence? Hani böyle farklı bir tat alıyor musun yoksa sadece güzel bir viski mi?
Abi işte farklı farklı bir tat şöyle almıyorum. Yani öne çıkan tatlar içerisinde çok baskın bir tat yok bende. İçimi çok kolay.
Evet, evet. Onu diyorum. Ha, karakter içimi çok kolay.
Tabii tabii. Tabii tabii. İçimi çok kolay.
Karakteri var ama çok standart bir karakter.
Evet. Karakterli abi.
Karakterli ama çok standart bir karakter.
Standart bir karakter. Dediğin gibi öne mesela karamel bende öne mi çıkıyor? Mesela içinde baharat, baharat öne mi çıkıyor? Hepsinin bence aynı oranda öne çıkıyor ama bir mesela yayından önce seninle konuştuk Angel's Envy. Mesela Angel's Envy içtiğin zaman ya da abi mesela benim çok fazla sevmediğim Japon viskisi Kaiyu.
Evet, evet. Ha, aha,
Mesela Kaiyu içtiğin zaman yani o meyve notlarının acayip öne çıkması, onun karakteri o.
evet,
Bunda yani birisi bana dese ki abi Jameson 18 nasıl muhteşem derim, içimi çok rahat.
evet.
Ama birisi abi ne alıyorsun dese bundan yani hepsinden böyle şey.
Az az ortaya karışık dediğimiz çok rahat içilen abi.
Evet. Ve rahat içilen bir alkol. Onu diyorum karakter açısından. Yani aslında çok enteresan bir konu.
Evet.
Yani karakteri olması, evet bir tat alıyorsun. Yani mesela yine Blue Label'a geleceğim. Blue Label'dan hiçbir tat almıyorsun.
Abi öyle diyorsun ama Blue Label şeylerini bitiriyorsun hep.
Öyle zıt diye gidiyor böyle. Yok abi, onu beraber gömdük yani şey. Hatırlıyorsun.
Evet.
En son senin doğum gününde gömdük onu.
Evet abi. Doğum günümde açmıştım.
Evet.
Big Big 50.
Big 50, evet.
Evet. 50 50 50'de açmıştık.
50 yaş doğum günü. Yani mesela ne, hani karakterli viski olarak ne örnek vereyim?
Rye'lar karakterli abi.
Rye'lar karakterli.
Evet.
Mesela abi Larsen'i.
Çarpı.
Larsen'i'den daha önce bahsetmiştim.
Larsen'i karakterli abi. Larsen'in karakteri.
Değişik tatlar var içinde.
İsli viskilerin bence ayrı karakteri var.
Evet.
Lagavulin'in mesela.
Kesinlikle ayrı karakteri var. Mesela bu yeni Lagavulin 11'ler bilmem neler falan, onlar da kesinlikle çok değişik karakter var.
Evet abi.
Ne bileyim mesela Oban 14'te değişik bir tat var.
Oban 14.
Onu da tanıtmıştım.
Oban 14 muhteşem abi. Bence çok karakterli bir viski.
Orada da değişik bir tat var.
Oban 14.
Onu da bu arada çok az insan
İzlemiş abi.
izlemiş. Tahmin ediyorum Türkiye'de yok ama Oban 14'te müthiş ya.
Var abi, Oban 14'ü bana arkadaşlarımız gönderdi.
Var mı?
Hatta fiyatı bir arkadaşımız sağ olsun göndermiş. Bir 1000 lira bir de 1400 lira bir fiyat gönderdi. Yani o fiyatlardaysa arkadaşlar şimdi Oban 14 konumuz değil ama kaçırmayın.
Yani
Yani eğer o paraları verebiliyorsanız viski için Oban 14 muhteşem bir viski.
evet. Yani tadı var.
Muhteşem.
Böyle bir şey, kendine has bir tadı var.
Var abi.
Şey gibi ya, bu meyve suyu içmek gibi. Yani hani viski sonuçta viski dediğinde meyve suyu gibi bir şey ama her meyve suyunun tadı son derece farklı.
Hocam bu güzel ya.
Güzel, kötü demiyorum. Güzel. Dediğim gibi karakteristik tadı olan da bir şey ama ne tadı alıyorsun dersen abi karamel,
Evet. Karamel şeyler, baharat, işte tofi, karamel şekeri.
karamel şekeri, viski.
Çok az bir meyve tonları geliyor. İçimi abi verdi zaten 18 yıl olduğu için zaten diyeceksiniz abi içimi rahat olsun izninle diyeceksin ama
Evet. Alkol gibi yakmıyor.
yok yok.
Çok uzun süre ağızda kalan bir tat var. Dil üzerinde bir tat kalıyor. Ama bilmiyorum yani hani ne farklı verdiği tat ne?
Evet. Evet, karakter şey ayrı bir olay abi. Blue Label'da da yok o karakter işte. O da karaktersiz hocam.
Blue Label tamamıyla karaktersiz. Tamamıyla karaktersiz yani.
Hocam kaç dakika oldu bak bakayım. Karakter.
15 dakika. Evet.
Tamam hadi kapatıyorum abi.
Bence karakteri kapatalım.
Karakter olayını kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Poll bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Poll yapacağım. İstediğiniz viskileri bize söyleyin.
Paul.
Bir anket yapacağım.
Evet.
500'e yaklaştıkça.
Evet.
Bir de Facebook'ta bir şey yapmaya çalışıyorum abi. Bir sayfa.
Evet.
Ondan sonra da yapabilirsem bu hafta biraz onunla uğraşacağım. Biraz tek bu hafta vaktim var abi, sen biliyorsun. Bu hafta tek başımayım biraz.
Evet. Abi üye olun arkadaşlar.
İyi oldu arkadaşlar.
Abone olun. Like edin, like edin. Bir şeyler yapın bilmiyorum.
Evet.
Belki şey alırız, uzaktan kumanda düğmesi ama almayız onu değil mi? O bu işin şeyi oldu.
Uzaktan kumanda almayacağım abi.
Bu işin şeyi oldu.
Evet abi.
Belki mikrofon alırız. Belki
Belki mikrofon alırız. Biraz önce söyledik. Tufan Erdinç bize sponsor olacaktı arkadaşlar mikrofon konusunda ama hiçbir destek alamadık.
Evet.
Yayını kapatıyorum hocam.
Kapat abi. Belki Tufan'ı çağırırız bir sonraki yayına.
Belki Tufan bize sponsor olur.
Mikrofon konusunda şey yapar.
Kadri hocam küfretme, kapatıyorum.
Abi küfür etmiyorum. Neşeniz ve meşeniz bol olsun diyelim hocam.
Haydi bakalım.
Haydi.